Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını setinden yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncuları Beril Pozam ve Ersin Arıca çiftinin diziden muhteşem kamera arkası görüntülerini getirdim. Yalı Çapkını'nın Suna ve Abidin'i birlikte görüntülendi. Suna ve Abidin sahnesinden birlikte görüntüler geldi. Suna ve Abidin'in 2 yıl atlamada neler yaşadığını sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Yeni videolarda Suna ve Abidin'in neler yaşadığını ve birlikte göründüğü kamera arkası görüntülerden de birlikte oldukları anlaşılıyor. Çiftin nasıl birlikte olduğunu sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Yalı Çapkını setinden gelen bugünkü görüntüleri, birbirinden yeni kamera arkası kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımdan memnun kalıyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.